Hepinize merhaba arkadaşlar. Ay, bu ne biçim geçti? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber abicim bir durur musun? Şurada video çekmeye çalışıyoruz ya. Bugün gördüğünüz sesim geliyor mu? Bugün gördüğünüz gibi siz ile sizle beraber lifting simulator oynayacağız. Abi beni öldürme. Sonra ee, e, şunu bir satalım bakalım. Ee, arkadaşlar kusura bakmayın, ses falan gelebilir, kardeşim var. Ben niye böyle konuşuyorum aga ya? Ee, sonra e, abiler bayağı büyükmüş de ben ezik kaldım, ben utandım aga ya. Şimdi böyle kasılacağım yani, bir kasılacağım. Gelebildiğim yere kadar gelmeye çalışacağım arkadaşlar. Gelemezsek de ne yapacağız?
Ay.
Ateş düştü arkadaşlar. Ateş ne oluyor?
Düştü böyle.
Ee, burada bir adam var, çıkalım buraya.
Bazı kimse yok.
Burada kimse bizi bulamaz. Şöyle çıkalım. Heh, burası güzel.
Kimse bulamıyor.
Şimdi arkadaşlar, ee, ben <sighs> o ses neydi?
Şimşek kakori.
Şimdi arkadaşlar bu oyuna iki kat şey geldi. Aranızda bu oyunu bilmeyen galiba yoktur diye düşünüyorum.
Şimşek kakori. Da, da,
Ateş seni çok kötü döveceğim ya. Zart zurt zart zurt zurt zart zurt zart.
Satır satır.
Cart curt cart curt ses ya.
Avra avra.
Ateş teşekkürler kalemim bana. Şimdi arkadaşlar e, bana abone olmayı sakın unutmayın da.
Şimdi arkadaşlar, şimdi
Ya arkadaşlar ben nasıl konuşulduğunu unutmuşum.
şimdi ara, anahtarı böyle.
Hı? Oğlum Satürn mü Jüpiter mi? Lan ne oluyor? Arkadaşlar gördüğünüz gibi işte biz de bir zamanlar böyleydik. Ee, aga be. Şu adam arada küçük geldi be. Sonra o bak bu yoktu. Bu yoktu. Yine bir sürü şey gelmiş arkadaşlar. Size azıcık oyunu tanıtayım. Bilmiyorsunuzdur belki. Gerçi bilmeyen yoktur ama neyse ben yine de anlatayım. Arkadaşlar istediğiniz başka bir oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz. A yüz otuz. Çok iyi abi. Birazcık hızlı da olmasını istiyoruz. İstiyorum. Öf be. Sonra arkadaşlar Oh, sinir oldum şimdi ona. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu küçük mouse'u kaldırıyor. Bak şunu. Bunu böyle tıklayayım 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 kaldırıyor. Ve arkadaşlar bu oyunu bitireceğiz. Ha. Şu boss'a bile gelmek benim için büyük bir şey olacak. yüz seksen beş iyidir aga. Bir tane ondan alalım. Bir tane ondan alalım. doksan. İyi güzel. yirmi beş al. yetmiş beş yok. Dur hemen onu da alalım. üç yüz bence zor dolar. Şu üç yüz deneyelim. Şu açılıp duruyor şu kenar ya. Ee, arkadaşlar bakın dediğim gibi istediğiniz bir e, video video istediğiniz bir oyun varsa bakın e, yorumlara yazın. Ben hemen onu oynarım. E, bir şey arkadaşlar, e, kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Aga ben şuna çıkabilir miyim ki? Çıkamıyor ya. Arkadaşlar e, şimdi ben bir otoclicker'ı açacağım. Aga tıklamak <laughs> istemiyorum. Otoclicker'ı açmaya gerek kalmadı. Ben şimdi e, bütün parayla bir şey alacağım. Anladınız siz, çanta alacağım. Ben gördüğünüz gibi hileci işte. Şu koskocaman saçma sapan uzayı da o kaldırıyor. Şimdi iki tane yetti zaten. yüz otuz iki ile de bir şey alalım bari. Ha, ondan bile alalım. Ya dur ben şu topu alacağım. Almazsam olmaz, almazsam olmaz, almazsam olmaz. Şu topu almazsam olmaz ya. Ben o topu çok seviyorum. Abiler çok büyüksünüz. Kıskanıyoruz ama. Biz de insanız yani. Aa, tek kalmış lan o. Olsun. Tamam. Şimdi şöyle azıcık uzaklaşalım. Otoclicker'ı açacağım ben. Amma şey yaptı öyle. Gitmeye çalışıyorum. Ateş, ateş, ateş. Tamam, tamam, tamam kardeşim, tamam, tamam. Kusacak mı? Arkadaşlar bir dakika, ben şimdi geliyorum. Ateş gel. Annesi ateş kusacak.
Arkadaşlar ateşi e, arkadaşlar ateşi zor olsa bile kovdum. Şunların menzilinden çıkayım bari ya. Ay şu saçma sapan şeyi kaldırıyorlar. Hah. Hah be. Şöyle. Şöyle ayarlayalım. Autoclicker'ı açalım. And out. Clicker. Ee, Heh. Şimdi arkadaşlar ben size istediğiniz bütün Roblox'taki oyunları çekebilirim. Bakın isterseniz Minecraft çekeyim, Minecraft Education çekeyim. Sonra ee, şey yaparız. Adı neydi onun? Ee, hatırlamaya çalışıyorum bir dakika. Ee, ee, heh. Parkur şeyleri de yaparız. Minecraft Hardcore serisi de yapabiliriz. Ama bakın yani gerçekten lütfen yorum atın. Ee, kanalıma da abone olmayı sakın unutmayın lütfen. Ben niye lütfen diyorum? Siz isterseniz yaparsınız. Ben size güveniyorum aga. Çekelim. Da isterseniz sizden benim bir arkadaşımın videosu var. üç yüz on üç abone. üç yüz otuz abone, onu izleyelim sizden.
Ay anne ciddi.